sosyal medya. Herkesin durmaksızın içindeki tüketim tükettiğim kaosla dolu devasa bir oluşum. Böyle <laughs> devasa ki sahneler içinde milyonlarca etkileşim gözlemlemek ve tüketilen içeriklerin anında dinlenip unutulduğunu görmek mümkün. Ha. Ay. Akımlar, trendler, trendler, bir şey üretilir. Bir olasılıklara göre algoritmanın kartop etkisine patlar. Bu içeriği her yerde maruz kalan tüketici sevgiler kültür korkusu ile ateşe bir sürük daha atar. Tebrikler, milyonlarca video havuzundan trend bir içerik doğdu. Beyni, yorum, paylaşım, içerik giderek patlıyor. Sosyal medya büyüyor. Akımlar, para, ünlü, araba, algı, villa, depresyon ki sıfır takipçili sıradan bir insan hayal edin. Hiç tüketilmemiş bir içeriği manipüle ederek akım haline getirmesini Ne kadar mümkün. <laughs> tamam her şeyi sıfırdan yapacağımız için bize güzel bir plan lazım. Algı yönetimi ve sosyal medya hakkında sayısız içerik tükettikten sonra planımın temelleri oluşmaya başladı. İlk olarak Discord'da bir farklı insan toplayıp aşırı gizli bir azınlık oluşturmaya karar verdim. Bu akımdan kimseye bahsetmeyeceksin tamam mı? Tamam. Sözleşmeyi kabul ettiniz. <laughs> Bu grubun olayı basit. Paylaştığımız yorumlar, yayınlara ve anlık olarak etkileşim kazandım. Böylece hayatlayacağımız akım sosyal medyada ön plana çıkarak manipül etkisi yaratacaktı. Böylece kolay bir şekilde kar topu etkisine gireceğiz. Ama maalesef büyük bir eksiğimiz var. Sanırım akın bulmamız gerek. Biz bir Discord'da toplayıp bu konuyu düşündükten sonra son zamanlarda çıkan akımların ortak bir özelliğini keşfettik. Toksiklik. Ne yapayım sil, sus, sicim, cu. Hepsi karşıdaki tarafı bozmaya yönelik. <laughs> Kırıcı ve agresif akımlar. Yani insanların anonimken yapmayı en çok sevdiği şey. O yüzden akılda kalıcı ve agresif bir kelime üretmemiz nokta atışı olacak. Saldırgan jargonları topladıktan sonra hepsini birbirine karıştırıp yeni bir kelime üretmeye çalıştık. Ne diyorsun? Kes lan. Ne yapıyorsun? Eha. Evet. Kelime üretmek göründüğünden daha zor. yardım lazım. Elon şimdi bir manipüle videosu yapıyorum tamam mı? Şimdi bize akılda kalıcı... O oğlum gerçekten öyle. Yani. Ne diyorsun oğlum? Yani. Hani? Tamam kelime hazır. Ama bunu bu halde direnç yapmamız Daha vurucu olması için akıma kişilik kazandırmamız gerek. Seslendirme ve maskot ise bunları sağlayacak kişi. Beyin fırtınası için biz bir aga toplandıktan sonra bana için ses kaydetmeye başladık. Bana. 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 İşte bu. Bana. Akılda kalır. Bir sayısız maskot denemesinden sonra bu fotoğrafı da karar kıldık. Bye. Akım tamamen hazır. Artık ilk darbeyi vurma zamanı geldi. Etkili bir darbe için bana iyi bir mimarını getirmek en doğru hamle. Halihazırda olan bir TikTok mimi sev sanmak için gayet uygun. We do not care. We, we, we işleyiş şöyle. Birisi aşırı absürt ve duyar kısılacak bir cümle söyler. Bir bale efektiyle ters bir montaj yapar. Bu video konseptiyle beraber hem saçma sözlerle prim kasıp hem de duyar kasarak bütün kitleleri mutlu edeceğiz. Ama ilgi çekmesi için videoları zekice hazırlamamız lazım. Vejeteren, <laughs> homofobik, kilolu, kısa boy, giyim, temizlik ve efekt. Bunların hepsi kurguydu. Et tüketenler gerçekten rezil insanlarsınız. <laughs> i̇şte bu ilgi çeker. Duyar ve agresiflik. Akımın yayılması için kilit iki şey. 6 tane bana videosunun montajını bitirdikten sonra akımı ilk defa paylaşmaya hazırdık. Ama bunu etkili bir şekilde yapmamız lazım. Peki bu videoları 101 kişi aynı anda paylaşır. herkes birbirinin paylaştığı şeyi beğenip yorumlarsam algoritmaya ne olur? Hamle tamamlandı ve bütün videoları saldık. İlk günün sonunda 101 videonun bir şu az izlenmelerde tıkalı kaldı. Ama bazıları garip bir şekilde yüz binlerce izlenme aldı. Kendi yarattığımız hype ile cidden keşfete düştük. Bana etiketim TikTok ve Instagram'da milyonlarca izlenip birkaç meme sayfasında paylaşıldı. Hatta bir sayfa akımı kendisinin çıkarttığını söyledi. Sanırım bak bulduk ama olayları biraz daha abartmamız lazım. <laughs> İlk darbeden sonra <laughs> hype'lanan vilları iyi kullanmamız lazım. O yüzden her yere yayılmamız gerek. İkinci dalga için Instagram, Reddit, Twitter gibi platformlarda 101 farklı hesap açtık. Plan ise çok basit. Bir içerik paylaşılır ve 101 kişi anında bu içeriği beğenir. Böylece en üstte çıkan içerik diğer tüketiciler tarafından fark edilir. Fazla beğeni gören tüketici ise akımdan geri kalmamak için oyun etkisi yaratır. O yüzden olabilecek bütün mizah ve magazin saatlerini takip edip bildirimleri açtım. Böylece ilk yorumu ben atacaktım. Aynı zamanda birçok Reddit grubunda videoları paylaşıp anlık beğeniyle en üste çıkardık. Dramadan ekmek yemek için Napim'in yapayımın popülerliğini kullanıp bir savaş postu paylaştık. Hype'lama gerçekten işe yarıyor. Hile de Türkiye trendlerinde ikinci sıraya yükselmişiz. Ve bu sayede büyük sayfalar tarafından paylaşılmaya başlandık. Hatta insanlar kendi bana bile yapmaya başladı. Bundan sonra kimse bu çocuğa bir tane fiske bile vurmayacak. <gülüyor> <gülüyor> bu yüzden postları manipüle için hem akımı aşırı öven hem de nefret eden kitleyi vurgulayıp yorum. İlginç. Biraz focusing yaptım iki zıt kitle de elimizde olacak. Instagram'da ise birçok farklı postam. Yazdığımız baneler hype sayesinde yüzlerce etkileşim kazanıp başka insanlar tarafından. Efe az tepki ver. Dümdüz izliyorum. Bane. <laughs> wow! Wow! Dostum. O bane bane muhabbeti buradan mı geliyordu? Vah siktir. Ah. Kullanılmaya başlandım Twitch'te bile. Bane. Sanırım kimse farkında olmadan Aynen. sosyal medyaya soktuk. <laughs> Ama bu yeterli değil. Biraz daha büyük oynamamız gerek. <laughs> Birçok platformda banem deliler gibi trendleşmeye başladı. Ama bize sağlam bir adım lazım. Anlık büyüme için Twitch'te en çok izlenen yayıncıları kullanmalıydık. O yüzden onlara özel bana videosu yapıp yayında izlemesini sağlamalıyız. Ve yakımı bütün Twitch'e yaymalıyız. Bu hamle için müzisyen ve eldiveni seçtim. Ve ikisi için de bana klipler aradım. Kemal'in yayınları genelde absürt olduğu için klibi kolaylıkla buldum. <laughs> Ama eldiven <laughs> için <gülüyor> klip lazım. <laughs> abi sorgulama ama şunları tekrar eder misin? Gerçekten bugün çok toksiksiniz de. Çok gerçekçi yap abi lütfen. Sen psikopat mısın çocuk? Ben senin ne yapacağını bilmeden niye <laughs> bunları söylüyorum? Ya klip alacak alacak onları yaptı editte kullanacak. Ne editi yapacak acaba? Tamam edit hazır. Ama onları bağış ile ulaştırmam birazcık riskli. O yüzden Jirox ile sözleşme imzaladım. Yayıncı olayı anlamadan <laughs> videoyu açtıracaklardım. Bye. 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 Ha. Sınırım bu çok etkili olacak. Bane! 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 <laughs> Sanırım akım kontrolden çıktı Kemal Twitter'a bana yazmış. Ve yayın başlığı yapmış. Yaptığım montajları görenler ise bütün yayıncılara ve konulara Bane videosu yapmaya başladı. Bane! O instagram ve tiktok kısmından herkes birbirine bane deyip savaş çıkartmaya başladı. Discord'da ise bazı sayıcılardan bane argudan dolayı yasaklandı. Şu an bütün sosyal medya farkında olmadan bane kullanıyor. Sınırım planlı bir şekilde insanları kaoslaştıran gereksiz bırakım çıkarttık. Artık son darbeyi vurma zamanı geldi. Bane insanları Boney, daha fazla Boney. gösterebilmek için son olarak ana akım sosyal medyaya el atacaktık. O yüzden ana akımda en çok sempati duyulan kişiye ulaşmam. İnsanların örnek alması için güzel bir rol model olacak. İşte bu olur. tek yapmamız gereken beklemek. Bir hafta boyunca hiçbir şey yapmadık ve gidişatı gözlemledik. Sonuçları ise gerçekten korkutucu. Youtube'da bana videoları yüz binlerce izlenme aldı. Her platformda binlerce farklı bana içeriği üretildi. Artık herkes kendi bana videosunu yapıyor. Ve insanlar beyni almak için bana yorumları spamlıyor. Sosyal medyada bana sözcüğünü görmeden 5 dakika gezinmek şimdilik imkansız. Bana artık bir akım ve medya manipülasyonu sanırım başarılı. Bane. Ama olayın çok ilginç bir boyutu daha var. Herkesin kullandığı trend <laughs> haline gelen argo kelime bile kurgulandı. Ve bütün konsept yalandan ibaret eden sosyal medyada nelerin yalan olabileceğini hayal edin. Dramalar, mizahlar, iyilikler, kötülükler, istediğiniz neredeyse bütün içerikler. Nelerin etkileşim için yalandan kurgulandığının hayal bile edemezsin. Bu yüzden izlediğin her içeriği sorgula. Çünkü sen sorgulamadıkça sosyal medyada gerçek bir şey kalmayacak. Sen sorgulamadıkça bütün içerikleri yalan üzerinde kurulu olan kişiler ünlü olacak. Sosyal medyada her şey o kadar kurgu ki. Bana bana ne bile demek değil. Aslında herkes her yere bana yazarak farklı bir şey diyordu. Herkes bütün medyaya bir soru soruyordu. Böyle akımları neden engellemeliyiz? Son sosyal medyayı daha iyi bir hale getirmek için. Sonu mu var? diyecek? ne düşünüyorsunuz mesela bu bane. video hakkında? Kimse yuvarlıyor. <laughs> bane. Gerçekten bane mi düşünüyorsunuz yani? Vallahi. Ah mı? Bana ya? Baya istediğini almış. Çok zekice kurgulandığını düşünüyorum ben. Ben çok beğendim videoyu. Eee, kurgusal bir karakter olduğunu. Evet. Sosyal medya daha iyi bir hale gelirse kullanmayı bırakırız ama bakayım. Yani. Mantıklı. Bence de. İnanılmaz iyi ve Saniye'nin inanılmaz zeki olduğunu. Bence de. Saniye beni korkutuyor. Böyle akımları neden engellemeliyiz? Sosyal medyayı daha iyi bir hale getirmek için.